AK Parti kurulduğundan beri de AK Parti'de de üyeyim. Oyumu da ondan başka bir kimseye vermedim. Halk gerçekten çöplüklerden e, çöp toplamaya başladı yani. Mesela bir manav, market çöpe atıyorlar mesela. Yani bunlar yoktu yani. Bir, bir, bir yıl öncesine kadar yoktu. Şu anda sabahtan kalkıyorum ben saat altıda. E, bakıyorum çöplerden e, bayanlar ekmek topluyorlar, marul parçası topluyorlar.
Böyle adamlarla yapma. Çöpten yemek topluyorlar. Ben hiç görmedim çöpten yemek toplayan.
Bu hayatta yaşanır mı ya? Hayatımızdan vazgeçtik, hayatımızdan. Erken seçim istiyorum ben.
Sosyal medyada da paylaşılıyor. Türkiye'de gerçekte yetmiş iki olup da otuz altı gösteren iki şey var. Biri Ajda Pekkan, diğeri Türkiye'deki enflasyon oranı.
Sanayide, tarımda, hayvancılıkta, bilimde, sanatta ve her türlü medeniyet, uygarlık alanında biz üretmiyor da dedikodu yapıyorsak, sokak siyaseti yapıyorsak bu ülkenin geleceği karanlıktır vesselam.
Merhabalar CAM Medya'ya hoş geldiniz. Trabzon Maraş Caddesi'ndeyiz. Vatandaşın genel olarak ülke siyasetinde, ekonomisinde, sağlığında rahatsız oldukları konuları işledik, sorduk. Hep birlikte izleyebiliriz. Teşekkür ediyoruz. Genel olarak şikayetlerinizi almak istiyorum. Siyasi, ekonomik, kültürel. Sizi rahatsız eden bir konu var mı acaba?
Var, evet. Var, var.
Neden rahatsız efendim?
Normalde siyasetten rahatsızım yani. Herhangi
Ne gibi abi?
geçim sıkıntı, sıkıntıları tabii bunlar önde gelen bir şeyler. Onun için daha düzgün, daha devlet için, millet için çalışan birisi olması daha iyi tabii.
Kişilerin değişmesi, siyasilerin değişmesini istiyorum.
Tabii değişmesi lazım yani. Yani yirmi iki sene, yirmi beş sene veya elli sene gidecek diye bir kural yok yani bu ülkede. Her şeyin güzel olması lazım.
Peki ekonomik olarak neden rahatsız? Yani alım gücümüz sıkıntılı, maaşları mı az veriyorlar?
Maaşlar, evet arkadaşın dediği gibi maaşlar tabii emeklinin bir sürü sıkıntıları var yani. Normalde hayat standartlarına göre daha yüksek olması lazım.
Ne kadar maaş alıyoruz abi?
Ben memur emeklisiyim. Aldığım maaş on yedi. on yedi bin lira.
Kira veriyor muyuz? Geçim kaynakları.
Kira vermiyorum. Yani mesele o.
Vatandaş olarak genel olarak şikayetlerimiz nedir? Siyasi, ekonomik, kültürel, futbol fark etmez.
Şu vatandaşa bak, eli cebinde, cepte kuruş para yok. Şu memleket nereye gidiyor?
yirmi yılda yok onu yaptık, yol yaptık, tünel yaptık, şey yaptık. Yol zaten olmazsa olmaz. O her kim yasa yapacak onu. Bir fabrika açıp da bir genç işe mi girmiş? yirmi yılda Mustafa Kemal Atatürk'ün kazandığı, kurduğu fabrikalar hep sattı. Kendi yandaşlarına beş geçecek, beş geçecek. Daha ne diyeyim ki? İnsanlar bitmiş ama bu insanlara iyi yol ediyorum. Beş torba kömüre, bir kolye eğer bu vatandaş oyunu veriyorsa daha diyecek bir şey yok. Tamam, teşekkür.
Genel olarak sorunlarımızı soruyoruz efendim. En çok şikayet olduğunuz konular nelerdir efendim?
Hayatta mı?
Siyasi, ekonomik, kültürel fark etmez efendim.
Şu anda bir şey söylemeye gerek yok. Ne söyle?
Yaşantımızla alakalı şikayetlerimiz.
Yaşandığımız belli yani, bir şey söylemeye gerek yok çünkü ne kadar gitsek o kadar derine gider, bizleri aşar.
Nasıl geçinebiliyor muyuz?
Şükür Allah'a yani keçim oluyorsa emekli maaşından oluyor. Yapıyor.
Maaşlar ne kadar efendim?
on iki buçuk.
on iki buçuk lirayla bir ev geçimi sağlanıyor mu? Çoluk çocuk kira falan.
Kira vermiyorum. Artı iş yerim olduğu için idare ediyorum. Ama edemeyenler, edemeyenler bayanlı.
Artı bir geçim kaynağı. Geçim kaynağımız olduğu için birazcık da teşekkür ediyoruz.
Yok.
Sağ olun. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Genel olarak problemlerinizi soruyoruz toplumsal açılardan.
Mesela ne konuda?
Siyasi, ekonomik, kültürel.
Ya ekonomi sıkıntılar zaten belli. Yani halk gerçekten çöplüklerden e, çöp toplamaya başladı yani. Mesela bir manav, market çöpe atıyorlar mesela. Yani bunlar yoktu yani. Bir, bir, bir yıl öncesine kadar yoktu. Şu anda sabahtan kalkıyorum ben saat altıda. E, bakıyorum çöplerden e, bayanlar ekmek topluyorlar, marul parçası topluyorlar, havuç parçası topluyorlar. Yoktu bunlar. Ekonomi durum zaten böyle battı gitti ortalık yani. Millet fakir. E, televizyonda şimdi haber dinlediğimiz zaman ekonomi düzeldi, ekonomi düzeldi. Lan neyi düzeldi? Battık vallahi, dilenci olduk ya. Yani zaten patlamak üzereydim, siz de zamanında geldiniz. Yani ne olacak Türkiye'nin hali bilmiyorum. Nereye kadar gidecek bu şekilde bilmiyorum. Şimdi gidiyorlar bir Katar'la, Katar Başbakanı geliyor, toplantı yapıyorlar, gidiyorlar oraya. Aslında gidiyorlar para istemeye. Açık konuşuyorum ben. Yani bundan da bir suç açarsalar bana açabilirler. Ama ya battı, ekonomi battı, Türkiye battı yani. Şimdi zaten ortalık karma karışık, Rusya savaşı, İsrail savaşı, Ukrayna savaşı, işte Suriye'de karıştı şu anda. Hepsine karışıyor zaten.
Ya senin ne işin var milletten böyle sığınmacılarla beraber? Senin halkın açlıktan kırılıyor. Sen ne dolduruyorsun buraya bu milleti bir daha? Ya kendi işçilerini sen vatandaşını alsana işe. Ama yapacak bir şey yok. Ha şunu da söyleyeyim bu arada. Ben altmış altı yaşındayım. AK Parti kurulduğundan beri de AK Parti'de de üyeyim. Oyumu da ondan başka bir kimseye vermedim. Ha bunu da söylüyorum bak.
Ama şikayetimiz de var.
Ama kardeşim şimdi bu nereye kadar gidecek bu şekilde yani, bu açıkça görünüyor da her şeyi. Ya, yani her şey görünüyor. Bu nasıl olacak? Nereye kadar gidecek? Ha kış geldi. Şu anda bak Ocak ayında zamlar yapılacak. Emeklilere yapılacak, işte S S K'lara bilmem e, asgari ücrete yapılacak. Peki bunları bir yerden alacak. Nereden alacak? Vatandaştan gene alacak. Ya vatandaşın zaten bir tonu kaldı. Onu da mı alacaksınız? Ya, yeter daha bu.
Emekli miyiz efendim?
Ben emekli değilim.
Emekli değiliz.
Ha, değilim. Yaşlılık maaşı alıyorum ya. Yaşlılık maaşı alıyorum. Ben altmış altı yaşındayım.
Yeterli mi abi yaşlılık maaşı?
Nereye al?
Ne kadar?
Ulan ne? dört milyar iki yüz milyon. dört, ya dört lira iki yüz kuruş lan bile.
Nasıl geçiniyoruz abi?
Yani ya ben bak şunu söyleyeyim. Şimdi benim damatım var. İki tane damatım var. Yardım ediyorlar bana. Kirada oturuyorum. Yoksa yani inan ki var ya bu, bu geçinme konusunda var ya ben intihar etmeliyim. Onlar bana bakmasalar. Peki bakılmayanlar da var. Yardım edilmeyenler var. Onların hali acaba nedir? Onları düşünerek konuşuyorum ben. Doğru neyse onu konuşuyorum.
Başka bir yere de oy vermedim diyorsunuz.
AK Parti'den başka bir yere de bak kurulduğundan beri hatta üyeyim de orada. Ama şikayetçiyim. Bak bu nereye kadar gidecek bu şekilde? Şimdi bak demin dediğim gibi birinci ayda zamlar yapılacak. Asgari ücretliye yapılacak, emekliye yapılacak, oraya buraya şuraya. Peki bunları bir yerden alacak mı? Kimden alacak? Gene vatandaştan. La vatandaşın var mı? Ne? Vatandaş kırılıyor, kırılıyor. Çöplerde yemek toplarda yiyorlar ya.
Abi sizin zaten alınacak bir haliniz kalmamış. Neyinizden alacak? Nasıl alacak?
İşte ama ver diyor. Vermediğin zaman şimdi elektrik su parası, doğalgaz parası, kira. Ya bunları şimdi biz nereden bulup da vereceğiz? Eğer bir yerden gelirim yoksa ne yapacağız? Ama bu böyle bir insanlar yani gerçekten bak sadece Trabzon'da değil Türkiye genelinde var.
Böyle adamlarla yapma. Çöpten yemek topluyorlar. Ben hiç görmedim çöpten yemek toplayan hiç.
Yok mu?
Trabzon'da nerede sen gördün mü? Buralı mısın?
Kendisi ama AK Parti'nin yirmi yıllık üyesiyim dedi.
Ya önemli değil AK Parti, B P, A Parti. Burada vatandaş devletin yanında değil. Devlete ters. Anladın mı? Bu ülkede on bir tane il yerle bir oldu. Başka bir ülke olsaydı batardı kardeşim. Tamam mı? Yüzde yüz batar. Bak ben yurt dışında görüyorum. Almanya'da Alman Maliye Bakanı ne dedi biliyor musun? Eğer dedi Almanya'da o beş şehrimiz, yani on bir şehir, pardon on bir şehir yerle bir olsaydı biz batmıştık dedi Almanya Maliye Bakanı. Kolay gelsin.
Peki, teşekkür ederim.
Böyle adamlarla da yapma ya. Nedir millet çöp?
Şikayetçi olduğumuz bir konu var mı memlekette?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Hiçbir şeyden, siyasetten, ekonomiden, sağlıktan.
Yani sağlıktan, çoğunlukla sağlıktan şikayetim var.
Ne var mesela sağlıkla?
Ya ne var işte televizyonlarda görüyoruz çocuklar işte. Onlardan, kazalardan. Onlardan yani şikayetçiyimiz var.
Başka bir sorunumuz yok.
Yok.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Allah'a çok şükür yani.
Tamam, teşekkürler. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Geçen ben bir ameliyat geçirdim. Böbreklerim rahatsız. Sağ ol. Fakültede iki buçuk milyar muayene parası verdim fakültede. İlacım bitti. on senede aldığım ilaç dört yüz kırk liraya aldım. Ya bana verdiği yüz nedir ya, on dört bin lira para veriyor bana. Hangi nereye harcayacağım? Ya ben bunlardan çıkayım. Şey olsun, erken seçim istiyoruz. Erken seçim olsun, kurtaralım yeter. Yeter çektik ya. Yazık günah bize ya. Bizi düşünmüyorlar ki, kendilerini düşünüyorlar ya. Çoluk çocuk bak okuyor. Hangisi sahip?
Var mı şikayetiniz gençler?
Vallahi abi var.
Ne var?
Hangisi?
Abi şu arkadaşın telefonuna bak ya.
Ya telefonu kaliteli işte kardeşim, daha ne?
Neresi kaliteli telefon var abi?
Abi, abi aşurda gittik.
Şuna bak, bu ne abi ya? Şuna ya.
üç kişi üç tane lahmacun yedik. Kaç lira? dokuz yüz dokuz yüz yirmi lira.
dokuz yüz dokuz yüz yirmi lira.
Fotoğrafını bile çektim abi. dokuz yüz yirmi lira hesap ödedik, kalktık.
Bu hayatta yaşanmaz.
Kardeşim kazık mı yemişsiniz?
Abi aha
Abi
Ha, çekelim, çekelim.
dokuz yüz yirmi
Biz öğrenciyiz abi ya. Çek abi.
Üç lahmacun mu yediniz? Üç lahmacun yok.
yok, üçer tane üç kişi lahmacun yedik.
Üçer tane. Üçer tane.
Bir e, üç iki tane ayran, bir tane kola içtik. dokuz yüz yirmi lira.
İşte memleketin halini özetleyen bir fiş, fatura.
Kestanenin kilosu bin lira, bin. dört yüz lira, üç yüz lira arıyor, bin lira kilosu orada ya. Bu hayatta yaşanır mı ya? Hayatımızdan vazgeçtik, hayatımızdan. Erken seçim istiyorum ben. Bıktık, usandık. Söyleyecek çok şeylerim var benim. İçim yanıyor ama söylemiyorum ya. Fakir fukara sözünü. on tane bebeğin, bak ya Sağlık Bakanı niye yargılanmıyor? on tane bebeği yediler ya. Niye yargılanmıyor?
Hayatın şu anda hiçbir şeysine memnun değilim. Çocuk oku diyoruz. Çorum'da çocuğum. Ben burada kirada oturuyorum. on yedi bin beş yüz lira maaş alıyorum. İsim vermem, hayatta sevmem. Ama bu iktidar maalesef fakiri de zengini de batırdı. Zaten fa-, orta direk diye bir şey vardı. Ben altmış altı yaşındayım. Ama ben böyle bir iktidar görmedim, böyle bir düzen görmedim. Ha, Tayyip Bey'in de bu konuda şey, zamları bu yapmıyor. Piyasa yapıyor. Halkımız yapıyor. Ondan alıyor, oraya veriyor. Ondan alıp oraya veriyor. Şimdi bir de en çok şunu ben istiyorum devletimden. Ben emerli, emekli bir işçiyim. Şu piyasayı bir takip etsin. Oldu bitti tamam mı? Herkes kendi kafasına. Akşamdan sabaha fiş-, şeyler değişiyor. Ee, parakende fişlerimiz değişiyor. Alamıyoruz yani, hiçbir şey alamıyorum ben ya. Ben kira veriyorum ya. on yedi bin beş yüz lirayla beraber ne yapıyorum ya? Ben evimi yurdumu terk ettim, geldim buraya iş için. Bak emekliyim, geçinemiyorum abisi.
Şimdi efendim ülkeyi yöneten e, kişiler şu anda iktidar Tayyip Erdoğan.
Evet. Evet.
Onun bir kabahati olmadığını söylediniz ama biz kabahati kime bulacağız?
Evet.
Piyasadaki zamlardan suçlu kim mesela?
Suçlu mu? Benim görüşümü diyorum ben. Tayyip'e suç bulmam. Tayyip evet. Onları biraz frenleyecek o insanlara ama Maliye Bakanı. Çıkıyor tam ekonomi çok güzel bilmem neyimiz kardeşim. yüz liraya aldığımız tam et şu anda beş yüz bin lira ya. beş yüz bin lira. Ben biraz daha ekonomikten daha çok insanlarımız ya bunalım ya da adam ailece beş kişi birden polis memuru katletti ya. beş tane ya. Çocuğunu, kendini, ailesini toplam beş kişi. Yazık günah değil mi ya? Böyle bir düzen mi var ya? Böyle bir hayır kabul etmiyorum böyle yaşamayı. Ben bakma. Ya gencim ben, daha elli sekiz yaşındayım. Yarın öbür gün ihtiyarladığım zaman ne olacağım ben? Çocuk oku diyoruz. Hiçbir şeyden gelirimiz yok. Tuttuk bir devletin maaşı. Beni bakmıyor maaşı devletin.
Var mı, emekli misiniz efendim?
Emekliyim.
Ne kadar maaş?
on yedi bin beş yüz.
Memur emeklisiniz galiba.
Evet. Evet.
Kira falan veriyor muyuz?
Kira vermiyorum. Şöyle vermiyorum. İpotekli evim. Ev aldım ama ipotekli aldım. Borçlu.
Ödeme yapıyoruz. Ödeme.
Tabii ödeme yapıyorum. Borçlu ev aldım bankadan. Kredi çektim yüz on milyar.
Bu şartlara rağmen geçim kaynaklarımız sıkıntılı.
Evet.
Doğru mu?
Sıkıntılı evet doğrudur canları iyi. Yani ben Tayyip Bey'e bir şey demiyorum ama
Maliye Bakanı'na diyoruz.
diyorum, ona diyorum, ona diyorum. Allah bu vatandaşımıza, bizlere, sizlere yardımcısı olsun be.
Bir de bir çıksın da tamam bu halkı bir baksınlar o beyefendiler. Ne yiyor ne içiyorlar. Evet.
Dolaşsınlar diyor.
Evet dolaşsınlar. Bir baksınlar tamam vatandaş ne yiyor ne içiyor. Ne alabiliyor neye gücü var.
Yani herkes sıkıntı muhakkak hissediyordur. Ekonomik tablo iyi değil biliyorsunuz. Bunun gelişip değişmesini bekliyoruz. Ama yakın zamanda olacağını düşünmüyoruz. Ee, yani ilerleyen zamanlarda ticari olarak böyle gelişmiş vizyonel atılımlar yapılmazsa zor düzelir bunlar.
Yakın zamanda bir iyileşme görünüyor.
Ekonomik olarak sorun düzelirse Türkiye'de çoğu şey düzelir açıkçası.
Devletin de bazı, devletin de bazı sıkıntıları var tabii ki, bunlara da giderilmesi lazım.
Temel, temel te, evet, temeli bu işin ekonomi.
Ekonomi tabii.
Ekonomi güzel olursa her şey iyi olur.
Faizlerin, faizlerin belli bir şekilde indirilmesi ama tabii ki çevredeki yani ülkelerin rahat durmadan dolayı iniş çıkış fazla olduğu için tabii ki e, ayar nedir bilemiyoruz yani.
Evet.
Ülkesel bazda bir sıkıntı var.
Ülke, tabii ki tabii ki ülkesel var.
Türkiye'de daha yüksek olduğu
E, Türkiye şu anda
Yani şöyle dünya ortalamasına göre mi diyorsunuz? Tabii dünya mesela bunu yüzde ikilerde üçlerde hissederken biz altmış yetmişlerde hissediyoruz. Bu çok ciddi bir oran. Yani Avrupa veya dünyanın gelişmiş ülkeleri bundan hiç görmedi.
insanların insanlar insanların bak yüzleri yüzde seksenini gülmüyor ama inşallah bir gün gülecekler yani.
<laughs> İnşallah.
Sizin de evet. Evet.
abim güldü, sıkıntı yok. Bak gülen bir insan bulduk abi, çeker misin?
Evet, onun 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 onun, onun durumu iyi ama
Ki bizim, bizim gülüşümüz Yusuf Bey'dendir.
Gülen bir insan bulduk. Herkes, herkes gülüyor.
Yoksa
Bak gülen insanlar topluluğu, Türkiye muhteşem.
Şimdi bak Sayın Üstad, Türkiye'de şöyle bir sorun da var.
genel düşünmek lazım.
Türkiye şu anda e, ciddi anlamda Türkiye'de yalan oranının en yüksek olduğu bir ülke olduğunu düşünür. Özellikle bu politika yapanlar bunu yapıyor. Dolayısıyla halka sirayet eden bir yalan zinciri var. Yani biz zincir marketler gibi yalan zinciri yaşanır. Sosyal medyada da paylaşılıyor. Türkiye'de gerçekte yetmiş iki olup da otuz altı gösteren iki şey var. Biri Ajda Pekkan, diğeri Türkiye'deki enflasyon oranı. Şimdi Türkiye bu tür e, yalanlarla beraber doğru doğru şeyler yaşamıyor. Ayrıca Türkiye'yi yönetenler, Türkiye'de iktidarlık yapanlar, Türkiye'nin kaynaklarını kullanmada verimli kullanma yöntemlerini tercih etmiyorlar. Biraz da baktığında har vurup harman savurma gibi bir yöntem benimsiyorlar. Özellikle araçların kullanılması, son dönemlerde e, Ankara merkezli yönetimdeki idarecilerin kullanım tasarrufunda oldukları paranın aktarma yerlerinde sorun görüyorum ben. Kullanma biçimlerinde sorun var. Ayrıca e, toplum kaynaklarının toplum menfaati adına kullanılacağı zamanlarda ve kullanılacağı noktalarda, bunlar madenlerde olsun, HES'lerde olsun, dere yataklarında olsun, denizlerde olsun, toplumsal uzlaşı güdülmüyor. Toplumsal uzlaşıya acil ihtiyaç var. Üniversiteler yok sayılmamalı. Meslek örgütleri yok sayılmamalı. E, toplumun bu anlamdaki e, nabız noktaları olan, sibop noktaları olan kurumlar dinlenilmeli, onlardan görüş alınmalı. Alternatif eleştirel gözlemlere acilen ihtiyaç var. Bu ihtiyaçları yapanlar vatan hainliğiyle Teröristlikle suçlanmamaları gerekiyor. Hakikaten yapıcı önerilere her zaman ihtiyaç var. Bunlar bilimin, gelişmenin, insanlığın temel olmazlarıdır. İnsanlar kendi aralarında bile fikir ayrılığına düşerken kendilerini yönetenler veya iktidar yapanlarla siyaset güdenler arasında bu tür farklılar illaki olacaktır. Burada e, uzlaşıya ihtiyaç var, dinlemeye ihtiyaç var. Bir de e, millet olarak acilen e, tavır değişikliğine gitmemiz gerekiyor. Bunda da tavır değişikliğinden kastettiğim şey toplumun biraz daha insan olarak kendine format atması gerekiyor. İnsanı değerlere inmesi gerekiyor. Yani kötünün acilen benimsenip e, yaşama geçirilmesinden ziyade iyinin benimsenip yaşama geçirilmesi gerekiyor. Yani eskiden bizde kalan e, hasret duyduğumuz iyi unsurlar bayramlarda, e, yirmi dokuz Ekim'lerde, yirmi üç Nisan'larda değil, günün her zamanında, yani üç yüz altmış beş günde yaşamımızın bir parçası olması gerekiyor. Yani dinle kendimizi terbiye etmek yerine ahlaken bunu zaten özümsemiş bir birey olarak yaşamın parçası olarak görmemiz gerekiyor. Yani ahlakı bir göz gibi, bir e, yedinci organ gibi görmemiz gerekiyor. Bu olmazsa toplumda düzelme olmaz. Otomatikmen tırnaktan tepeye kadar herkes e, size sirayet eden bir yanlış zincir ortaya çıkıyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Vallahi çok güzel. Ahmet Bey'e e, teşekkür ediyorum. Çok güzel tanımladı. Bir de şey söyleyeceğim, yani biz şeffaflık da istiyoruz. Yani iç siyaset denen kavramın vatandaşa karşı yapılmasına gerek yok. Yani vatandaşa hizmet yapılması gerekiyor. Ülkenin bu tabanına bu kadar siyaseti yaymanın da bir anlamı yok. Biz ülke yönetimi istiyoruz. Dış siyasette yapılan yapılsın ama içte vatandaşımıza, ben komşuma, arkadaşıma, şuna buna siyaset artık istemiyoruz. Bunları artık bitirsinler yani. Çünkü bu kargaşaya ve e, tartışma ortamına neden oluyor. Bunları artık bırakalım yani. Birleştirici olalım.
Uzlaşı kültürü.
Uzlaşı kültürü olsun. İlk önce onlar yapmaya başlasın. Biz de yapalım, görelim. E, teşekkür ediyoruz. İnşallah güzel olur her şey. Bir de şu internette ricamız, saçma sapan adamların popüler olup biri takla atıyor, biri oradan oraya gidiyor.
Teşekkürler.
Ya bu adamları da internete koymasınlar. Topluma yani gülüyoruz ama topluma çok kötü örnek oluyorlar. Adam deli mi akıllı mı ne oldu belli değil. İki tane yani bir şey arıyor. Millet onun peşinden gidiyor. Bu popüler, bundan para kazanılıyor diye. Bunlar da olmazsa çok seviniriz. Yani inanılır gibi değil millet böyle saygısız hareketleri, şeyleri örnek almış oluyor toplum. Çocuklar onları görüyor. Biri küfür ediyor, orada yayınlıyor. Ha beş yüz bin takipçi, inşallah bunları da ortadan kaldırırız. Bu cehaletin göstergesi.
Şikayetlerinizi sormak istiyoruz.
Ne konuda?
Ülkenin gidişatı hakkında
Neyini soracaksın? Ülke, ülke kalmadı kardeşim, ülke.
mesela genel olarak yaşantı
Bittik.
Ülke olarak yüz milyonluk bir nüfusa dayandık. Bu yüz milyon insanın yaşam ihtiyaçlarını bu ülkeye mi üretiyor? E, bu ülkeye dışarıdan mı alınıyor? Yani üretim ve e, tüketim dengemiz ne doğrultudadır? Biz tükettiğimizi üretmiyorsak bizim iyi günümüz yoktur. Tükettiğimizi üretme e, çabasına, yani sınırına ulaşıp da fazlası olmaya başladığı zaman, yani ihtiyaçtan fazla üretip de dışa satıp e, bu ülkeye para getirdiğimiz zaman ancak ayaklarımız üzerine dururuz, bedende kan olur ve koşmaya gücümüz olur. Bundan başkasını ben anlamıyorum. Anlamıyorum. Bir çiftçi çocuk çoluk çocuğunun e, yiyeceğini, gıdasını üretemiyor da e, Ukrayna'dan, Rusya'dan, şuradan buradan gıda getirip de ve hayvansal gıda getirip de bu halkı besliyorsa bunun büyük bir faturası var. Bu faturayı ödemeye de hazır olmamız lazım. İşin özü sanayide, tarımda, hayvancılıkta, bilimde, sanatta ve her türlü medeniyet, uygarlık alanında biz üretmiyor da dedikodu yapıyorsak, sokak siyaseti yapıyorsak bu ülkenin geleceği karanlıktır vesselam.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel düşünceleriniz için.
Yetti mi?
Bize yetti ama sizin rahatsız olduğunuz başka bir konu varsa ülke üzerinde siz dile getirebilirsiniz.
Bu eğitim sistemiyle bu toplumun medeniyet savaşında öne geçme şansı yok. Bu hukuk sistemi de öyle. Ee, siyasal, ben siyasetçilerden bir şey beklemiyorum. Siyasetçi toplumu sömürerek ayakta duruyor. Ve bu toplumun e, zinde olması için, yani dizlerin üzerine kalkabilmesi için bilimsel, teknolojik, sanat ve felsefe alanda e, çığır açması gerekiyor. Çaba göstermemiz gerekiyor. Biz tembeliz. Biz kısmen ya kardeşim cehaleti şaha kaldırmış bir toplumuz. Biz toplum olarak eşitleştik zaten. Çünkü haksızlığı savunan, inadına haksızlığı siyaseten savunan bir toplum eşitleşmiş demektir. Ben daha başka ne diyeyim sana?